Wow mate. Abi ultisi tüm skill'lerin özelliklerini saymıyor. Kendi adına örneğin birim ultisi yediğini... Aha dur dur. Bu ne oğlum?
Powers, your tools, meaningless.
Abi hiçbir skill yemiyor. E O P bu. Olmaz.
Herkese merhabalar. V C T takviminde iki bin yirmi beş yılının en büyüğünü belirleme vakti ve bu en büyüğü bizim oyuncumuz Altaca olabilir.
Olmaz. Ben bu ben bu çarı veto ediyorum. <laughs> Ay ulan ya. İlk bak ilk şakası geldi ya.
Onun için burada bir dua seansı düzenlemeye karar verdik. Ee, onun için toplandık.
Geldi geldi.
Hoş geldin.
Başlayayım mı?
Ee, hocam buyurun.
<laughs> Hocam, hocam lütfen.
Ee, tabii e, hoş geldiniz diyerek başlayalım.
İyi şaka, iyi şaka.
Ee, hemen e, yani tabii ki e, maçı konuşacak bolca vaktimiz olacak ama onun öncesinde e, muhtemelen Valorant'ın gördüğü en e, bozuk e, şampiyon e, ajan
İyi şaka kanka. Ferit abi çok komiksin ha. Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Bu kadar güçlü olamaz ya videodaki kadar.
olarak. Abi bir şey ya bir şeyler vardır.
<laughs> Bir, şey, bir şeyler var yani.
Bir şey vardır.
Her kale gelen karakter böyle hissettiriyor ama bu
E, yok abi, bence hiçbiri bu kadar değil.
Bu kadar
değişik.
Bu kadar
hissettirmedi abi.
Bu değişik.
hissettirmedi.
Yani düşünüyorum.
Bu kadar kırık düşünü, düşününce bu kadar kırık hisset gördüğümde bu kadar kırık olduğunu düşündüğüm başka bir ajan olmadı benim.
Kendisi mi hasar yemiyor yoksa takım arkadaşları da mı yemiyor? Galiba kendisi yemiyor sadece.
İlk Reyna geldiğinde
Hasar yemiyor yoksa takım arkadaşları da mı yemiyor?
Düşününce bu kadar kırık hisset gördüğümde bu kadar kırık olduğunu düşündüğüm başka bir ajan olmadı benim.
Galiba kendisi yemiyor sadece.
İlk Reyna geldiğinde millet ne oluyor falan olmuştu da yani o zamanlar oyun çok yeniydi zaten.
Takım arkadaşları da yemiyorsa evet. Bak bak.
Bu çok baş. Bu ne ya? Final boss mu bu? Bundan sonra bir daha
Yani abi Sentinel ajanı
Abi bu bir oradayım bir buradayım muhabbeti de çok O P.
yok.
Chamber'ın T
Ses çıkarmıyor mu bu
T P'si
P'si var.
arada?
var. Bak.
Side'e girerken Cypher traplerini kırabiliyor, örnek veriyorum.
Bak.
Killjoy tarafında, alarm
Ya o T P'nin
Evet.
botunu
ses çıkarması
Bak
vesaire.
lazım. Öyle şey olmaz.
Sentinel T P atabiliyor. Şimdi bak. E, özellikleri tamamen e, birilerini vurmak üzerine olan bir e, ajan. E, ajana hiçbir senaryoda kırık demem. Ki Chamber'ın bile kırığa yakın olduğu, meta belirlediği bir dönem var değil mi?
Şampiyon belirledi hatta.
Şampiyon ya hatta oyuncu
Oyuncu belirlediği.
Oyuncu belirledi.
e, oyun aynen öyle. Yayın nerede mesela?
Evet.
Ya Clove oynuyor adam yani. Clove oynadı bu sezon falan.
Gelir mi Veto ile beraber tekrar?
Yani abi bu bunun yanında savunmada birçok
Bu char Sentinels diye mi geçiyor?
Bu ne ya?
ekstrası var. Ee, ışınlanmasının yanında ve aynı zamanda hücum ederken de ekstra işler çıkartabiliyor.
Sentinel diye mi geçiyor?
Çok çok acayip.
Abi bu bence bu kadar uzun durmuyordur ya. Bu ne böyle? Bu kadar...
Hayır bu bir de her atılanı kırıyor.
Bu
Bir tane de değil.
Ya tamam kırabilir de sallıyorum bir saniye iki saniye durur.
Abi ultiyi bile kırıyor ya.
Şu an beş altı saniye yedi saniye duruyor. Sonsuza
Kırana kadar duruyor.
Yok bunu nerflerler.
kadar duracak mı?
on saniye yakın durdu.
yok yok e, kırana kadar değil, bir on saniye kadar falan kaldı. yüzde yüz dengeleneceğine
Gözcü diye mi geçiyor?
yüzde yüz dengeli. Bir kezden ulti orbu kesin dengelenecek.
Tabii canım.
yedi orb var şu anda.
Oğlum şu olay çok O P.
O dokuza falan çıkacak ilk iki hafta üç hafta içerisinde.
Ne diyorsun oğlum?
Ne kadar
Yani
Nereli ajan?
sürüyor ki?
Ben direkt klasik Türk olarak nerelisin sorusunu sorayım.
<laughs> e, bilmiyorum.
Ajan nereli abi?
E, bu arada birden fazla yeteneği var. Bu ultisi galiba.
Abi böyle şey mi olur ya?
Fransız falan olabilir mi?
E, yok Fransız değil. Fra- Chamber Fransız.
Chamber Fransız.
E, yani abi ultisini de atınca muhtemelen üzerine e, absorbe ediyor işte.
Bak beni Valorant'a başlatacaklar illa ya.
Biraz evvel
Evet evet.
Ben bu çarım.
e, şeyde de gördük. Üzerine Brimstone Sova ultileri falan geliyor.
Ben Veto'yum.
Hiçbir şey, Breach ultisi vesaire bunların hiçbirinden etkilenmiyor.
Breach ultisi.
E, yetenek kırmasını geçtim. Aynı zamanda ultisi de üzerine gelen şeylerden tamamen e, etkilenmeme özelliğine sahip.
Bu ne? Bu da trap mi?
O türevi.
Bu da trap.
Onu kıramıyorlar mı, göremiyorlar mı acaba?
Mu- muhtemelen o trap'in içerisinde de utility kullanamıyorsun diye tahmin ediyorum.
Yanına girince büyük ihtimal görünüyordur.
Yakalanırsam mı?
Bütün e, evet yakalanırsan.
Bir de counterplay'ini de gösterseler keşke.
Ne abi?
Ne ya? Bir de ultisini açtığında da farklı bir
Oğlum şu T P...
Forma bürün.
forma bürünüyor.
Nereye T P oluyor mesela?
Bu T P'nin ses
Şey, Chamber gibi
E,
çıkarması lazım.
kasmasın.
Böyle olmaz.
evet evet bir şey bıraktı ya yere böyle
Bırakıyor. Aynen.
Ve iki
Bu ne abi?
e, onu onun üzerine.
tane.
Evet ve iki tane.
Gekko uçak kaldırıyor.
E, o e, Corrode da B tarafında önce Heaven'a gitti.
O da evet.
Evet.
Ondan sonra kutunun arkasına T P oldu. Çok acayip abi.
Menzili çok değil galiba. Yani çok değil dediğim gene var bayağı.
Hop oradayım buradayım şekli. Ya bu ne? Bu nasıl bir çar ya? K O'ya benziyor evet ultiye girdiğinde.
Yok o Kyle dedi.
Kyle.
Ha, Kyle mı dedi?
League of Legends Kyle.
Sanki Chamber'ın E range'i gibi.
Ben de K O'ya benzedi sandım.
K O değil, K O, K O.
Yine ulti açtığında vurulması zor olan bir karakter.
Öyle geldi bana.
Tipi değişen bazı karakterleri vurmakta zorluk çekiyor.
Ability mi yemiyor acaba? Mermi de mi yemiyor yoksa?
Ya bir de T P'nin olması zaten O P
E, bence mermi yiyordur
Yok,
yapıyor şu an çarı.
abi,
mermi yiyordur.
O kadar da değil değil mi yani?
olur mu öyle şey? O kadar da değil ya.
Hocam o kadar değil.
Yani.
Baksana tık tık sıkıyor. Ne gelirse sıkıyor ya.
Ha buradaki aa, bir dakika, bir önceki yeteneği yeteneğe eliyle bir animasyona girdi. Ama ikincisinde ultiye girmedi mesela. E, Gekko ultisine. Bak gördünüz mü? Orada silah tuta- tutmuyor elinde.
Evet.
Ateş edemiyorsun orada. Ama burada
Arkadaşlar YouTube'da da
Evet.
ha, ya bu ne?
yayındayım bu arada.
Hakikaten bunlar niye öyle oldu?
Hem YouTube hem Twitch açtım.
Ben bu arada buraya kadar bilerek hiç izlememiştim.
YouTube yayınını bir kontrol
Ben de hiç
Hiç bakmamıştım.
eder misiniz?
bakmadım.
Ee,
Açık
Ben de
burada biraz reaksiyon vermek için.
değil mi?
Ee, bak şimdi Breach ultisi geldi. Ultiyi açtı.
Hepsini yemiyor zaten.
Bu ulti muhtemelen. Raze ultisi geldi. Kaç tane e,
Bak hiçbir şey yemiyor. Ben şu an fark ettim.
mer...
Sadece bir tane de değil. Breach ultisi, Raze ultisi, flash'ı da yemiyor.
Yo evet evet.
O, bu ne
Evet evet hiçbir şey yemiyor.
Oğlum.
ya böyle?
Tamam, zaten form değiştiriyor videodaki gibi. Ultisi değil mi bu?
Sadece mermi yiyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Title
Abi bir tane
Kaç saniye mesela sürüyor bu?
niye yanlış ya?
Bak ben bunu böyle bir ultinin maksimum üç saniye falan olması lazım bu arada.
Yo, title doğru. Duyuruyu yanlış atmış.
altı falan sürdü ama az önce.
Maksimum. Evet evet maksimum üç saniye falan olması lazım.
Onların hepsi aynı olur ya. Ne kadar bir, bir ultisi ne kadar gidiyor mesela?
Title doğru da duyuruyu yanlış atmış.
Kaç saniye gidiyor? beş altı saniye gidiyor galiba.
Bir dört saniye minimum gidiyordu.
Ya şimdi ya bilmiyorum da ya da yani e, şimdi bu kadar atıyorum ultiyi açıp e, tamamen imhayı
Fade ultisi de, Fade ultisi de, Fade ultisi biraz daha hızlı gidiyor gerçi.
Kamera F P S'ine yapacak bir şeyim yok arkadaşlar.
gerçekleştirememen lazım bence. En azından yarıya kadar aldırtsın sana.
Setup hiç benim değil.
Ki az önce o Sova ultilerinin geldiği yerde full'e gidiyordu.
Esan'ın kurduğu setup. Ben sadece oturdum yayın yapıyorum.
Oturdu imhaya.
Yani bence full'e gider gidecek şekildedir sanki ya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
İşte öyle bence şu an.
Sabah da zaten
Bence öyle olmamalı.
Evet, bence öyle.
küme baş ağrısı atağım
Tabii
İşte bence öyle
tuttu.
belki.
ama ona göre oyun kurmalısın. Zaten çok bariz oluyor mesela.
İlaç içtim. Şu an Leyla gibiyim.
Hiçbir şekilde counter yapamıyorsun.
Beyin sisim var.
Brimstone ultisi varsa kaçıyor dışarıya. Artık Brimstone mesela lambada oynayacak.
Zor bir gündü.
Kaçamayacak şeye. Molly line-up'ı falan yok yani.
Şeyde sıkıntı. Execute atıyorsun mesela. Execute'u attın, side'e girdin, arkanda beliriyor bir anda falan.
Niye bu ara küme baş ağrısı atağım niye geçmedi bilmiyorum ya.
T P'siyle.
Ekim oldu amına koyayım.
Muhtemelen kırılıyordur T P'si de.
Pardon.
Tabii
T P kırılıyordur, bir de Yoru
Gerçi sövebilirim
görününce kırılıyordu.
gibi gitmiyor sanki.
ya. Niye sövmüyorum ki?
Bırakması gerekiyor.
Evet evet bırakması gerekiyor.
Ağustos, Eylül
O yüzden yani
Onu daha önceden
normalde
side'a girerken
hazırlıyor.
bitmesi
O anlamda
arkaya geçemez kolay kolay.
lazım Eylül'ün
Sentinel gibi
Benim
sonu gibi.
zaten. Ya Chamber T P'sine, T
kafamda şöyle yer etti.
Evet.
Aynen.
P'siyle aynı şekilde çalışıyor.
Chamber.
Ascent A'ya execute geliyor atıyorum.
Ama midem bulanıyor Ravza ya.
Sol taş üstüne T P'ni bırakmışsın. Side'e girmiş rakip. Sen gen'desin, atıyorsun
İçemiyorum.
Ha evet.
İlaçlardan midem bulanıyor.
arkaya doğru.
O kadar fazla ilaç içtim ki.
Mesela oradaki mesafe ne?
Evet, mesafe de önemli. Ama o box'a atabiliyorsa ya da Heaven'a.
Yani midden marketin muzunun üzerine attı ya.
Post plant işi, line-up işi bitmiştir bugün itibariyle.
Bence iyi mesafe.
Yani char öyle bir char ki şimdi.
Yani e, Chamber'ı tanımlay tanımlayan şey oydu mesela.
En azından duvar. Evet.
Bayağı post plant counter'ı.
E, o mesafenin ne kadar büyük olduğuydu. E, eğer yüksek bir mesafe ise yani diğer Sentinel'ları e, unutalım derim ben.
Çok O P ya. Aşırı O P geldi bana.
E, çok özel bir şey gibi gözüküyor çünkü.
Direkt first pick first ban.
Çok O P bir ajan gibi.
Hani ban yok da first pick yani.
Hayır, zaten biri bunu aldığı zaman karşı taraftaki Sentinel'in oynama amacı da kalmayacak zaten.
Sevil teşekkür ederim canım. Gelir büyük ihtimal.
Evet, Sentinel tek bir tane de controller. Yoru zaten e, yarı initiator.
Aynen. Initiator zaten bu. Ha, bu da Initiator zaten.
E, bir de bu da bu da yarı
Evet.
Aynen.
initiator zaten.
Şu an nasıl?
E, biraz e, LoL tarafındaki tecrübelerimden iki bin on altı sonrasında artık e, ajanların, e, o orada işte şampiyonların e, çok tekrara düşmesiyle beraber kırık e, şeyler gelmeye başlamıştı.
Arkadaşlar merhaba. Sesim biraz azaldı bu şekilde ama iyi gibi. Okey. Şu an iyi mi? Hı hı.
Kitler gelmeye başlamıştı. Orada işte Camille'ler, Rakanlar çok kırık kitlerdi.
Ses iyi. Harika.
E, çünkü bir yerden sonra tekrara düşüyor, yeni şeyler getirmeliyiz düşüncesi vardı.
Ederson sakatlanmış mı? Nasıl yani?
Biraz sanki Valorant'ta bu
Biraz
Ciddi misiniz?
gelmeye başladı gibi bana öyle geliyor.
oraya gidiyor zaten. Ya çünkü her şey çok double controller, işte double duelist metası takılıyor.
Kamera F P S'ine yapabilecek bir şeyim yok abi.
Şimdi mesela burada double sentinel, double duelist yapabiliyor olabilirsin belki.
Yok abi yok. Kamera öyle benim değil.
Ee, bunu bir initiator olarak kullanıp aynı zamanda ikinci olarak sentinel olarak kullanıp sürekli gir çık yaptığın, işte utility temizlediğin, Yoru'nun da utility temizlediği, Yoru'nun bunun utility'sini de temizlediği.
J dokuz yüz yirmi zaten. Sesim az. Ee, açtım biraz daha.
Yani sonuçta bu Yoru klonuna da ateş ediyor. Yoru klonunu side'a girer, girişte kullanırsan, bu yetenek kullanırsa klonu ateş etmiş olacak.
Biraz alan sesi de gelsin ya chat.
Sen ekstra bir utility